Yepyeni bir tırnak gününden selam. Bugün doğum günü tırnakları yaptırıyoruz. Yani doğum günü tırnağı derken doğum günüm haftaya. Onun için <clears throat> böyle doğum günü tırnağı demek istedim. Şu anki tırnaklarımı da göstereyim. Bu sefer aşırı kötü değiller ama gene çok uzadılar. Bu tırnaklarımı çok severek kullandım. Eğer böyle bu tarz bir şey istiyorsanız aklınızda bulunsun. Ama şimdi yaptıracağım tırnakları böyle renkli bir şeyler istiyorum. Özellikle de böyle yeşil tonlarında bir tırnak istiyorum. Umarım kararımdan caymam. Terazi kadın olmak bunu gerektirir. Yolda fikrinizi değiştiriyorsunuz. Ama böyle çok bir yeşil tırnak yaptırasım var. Hadi bakalım sonunda ne yaptırmışız, birlikte gidelim.
Eski ojeyi çıkartarak maniküre başlıyoruz. Bu işlemi çok seviyorum. Böyle güzel bir arınma gibi hissettiriyor. Sonrasında en sevdiğim kısma geldik. Resmen tırnaklarımın yüzü gözü açıldı. Şu çıkan etlere bakar mısınız? Bilmiyorum, benim böyle manikürden maniküre inanılmaz et birikiyor. Belki de rutinde artık bir peeling kullanmanın vakti gelmiştir. Şu hale bakar mısınız? Utandım ama yine de koydum. Hemen alt katımızı sürüyoruz. Bir baz oluşturuyoruz. Ben böyle aşırı kalın bazları sevmiyorum. Sağ olsun zaten öyle yapıyorlar. Ve sıra geldi en cafcaflı kısma. Renk seçme durumuna. Biliyorsunuz ki yeşil yaptıracağım demiştim. Birkaç yeşil tonu deniyorum. Hepimizin gönlü olsun diye. Sonrasında çok alakasız renk tonlarıyla serüvene devam ediyoruz. Ya kedi gözü denemişim ve o kadar da yakışmadılar ki elime. Şu renklere bakar mısınız? Sizce hangisini seçtim? Ve ilk kullandığımı seçtim tabii ki. Bu rengi çok beğendim. Tam bir zeytin rengiydi. Hatta burada bir tık sarı gözüküyor ama orijinalinde çok daha tatlı, çok daha güzel bir zeytin rengi olmuş oldu.
Tırnaklarımın bitmiş halini göstermeye geldim size. Biliyorum ki birçok alternatif gösterdim. Hepsi birbirinden farklıydı. Yani dediğim gibi yolda bir terazi kadın olmak bunu gerektirir. Birbirinden farklı, hatta bile alakası olmayan renkler arasında kaldım. Ama ilk beğendiğimi yaptırdım. Çok hoşuma gitti. Tam böyle bu havaların rengi değil mi ya? Çok güzel bir zeytin rengi ve artık koyu renk ojeler mi sürmeye başlasam acaba? Ne diyorsunuz? Yakıştırdınız mı? Şöyle yakından da göstereyim. Bir çıt da uzun bıraktım tırnaklarımı, daha güzel olur diye düşündüm. Şöyle yeni manikür yaptırmış kız neşesi. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir diyorum. Sizleri seviyorum. Kocaman öptüm.